Evet, teknoloji bağımlılığı aslında günümüzde gözlemlerim, tabii ki çalıştığım işte çocuk grubu, danışanlarımla gördüğüm diyeyim. Gidişat hiç de iyi değil, onu söyleyeyim. Ben de bir baba olarak mümkün olduğu kadar çocuklarımı teknolojiden uzak tuttum. Yani şu anda lise 3'te okuyan bir oğlum var. Zaten okulda teknolojiyle beraberler ama onun teknolojiyle arasına bakıyorum, gerçekten farklı. Çünkü liseye kadar telefonu yoktu. Şimdi kızımın da yok. Tablettir, evde televizyon çok açılmaz ya da işte bilgisayar oyunları, PlayStation, o bu vesaire. Bunları yönetmeye başladığınız zaman aslında o insani kısmınızın sizinle birlikte kaldığını görebiliyorsunuz. Diğer taraf bir bağımlılık oluşturuyor. Şimdi dopaminden bahsettiğimiz zaman dopamin bir mutluluk hormonu. Ama baktığınızda biz bunu bilim insanları olarak bağımlılık hormonu diye de tanımlıyoruz. Aşırısı bağımlılık yapar. İşte fazla alkol alanlarda bu dopamin, bunun beynimizde küçük bir yeri var, accumbens diye ismi var. Çok fazla dopamin salgılar ve seni ona iter. Ya da herhangi bir uyuşturucu madde kullanımı aynı şekilde. Fazla teknoloji, oyun bağımlılığı, yani ekranın karşısına oturup saatlerce kalkmayan çocuklar aynı şey. Bir de işte sosyal medya diyoruz. Bu da aynı etkiyi yaratıyor. Aynı yere çalıştırıyor. Aynı dopamin sistemini devreye sokuyor. Fazla dopamin de bağımlılık yapıyor. Ve şimdi ne zararı var? İşte sürekli mutlu oluyoruz. Değil, belli bir yerden sonra fazla dopamin salgılandığında diğer bizim nörotransmitterler dediğimiz kimyasal taşıyıcıların eksilmesi sebebiyle beyin fonksiyonlarında biz yavaş yavaş kayıplar yaşamaya başlıyoruz. Ve teknoloji bağımlılığı yaşayan yaşı kaç olursa olsun, yani büyüklerde de çocuklarda da problem çözme becerisi, karar verme mekanizması, dikkat, konsantrasyon, motor becerilerde düşme, yani anlama, algılama, her şey ortadan kalkmaya başlıyor. Çünkü beynin o bölümleri yeterli sinir ağları kuramadığı için, sürekli belli bir noktada aşırı yüklenme olduğu için ki ne kadar bu sistemlere Yani bilgi sahibisiniz bilmiyorum ama ATP denilen bir şey var. Adenozin trifosfat. Şimdi fazla çalıştığı zaman beyin, ki ekranı kaydırdığınızda o ekrandaki algıyı beynimizin görme merkezinde tanımlayabilmek için çok ciddi bir enerji sarfiyatı var. Burada adenozin reseptörleri dediğimiz sistem var. Bakın şöyle bir çanak düşünün. Buraya adenozin geliyor, molekül bağlanıyor. Şimdi bu tıkanıyor burası. Bu temizlenene kadar artık bu sistem çalışamaz. Buradan bir enerji gitmez. Bu kadar günün içerisinde daha önceden alışkın olmadığımız, genetik yapımıza uygun olmayan bu adenozin reseptör sistemi yoğunluğu belli bir yerden sonra artık zihinsel fonksiyonların zayıflaması demek. Gün içerisinde yorgunluk, dikkat kaybı, algılayamama, verimsizlik sonuçta. Ve baktığınızda çalışanın iş hayatındaki günlük verim durumları, bizler şirketlere gittiğimiz zaman bunu birazcık düzelttiğimizde %10'luk, %20'lik bir verim artışı bile inanılmaz noktalara gidebiliyor. Yani şirketin tamamında. Şimdi burada sosyal medya güzel bir şey. Doğru yönde kullanılırsa güzel bir şey. Hepimiz farkındayız. Çok olumsuz şeyler var işin içerisinde. Kendi istatistiksel verileriyle, şirketlerin açıkladığı verileriyle sosyal medyadaki bilgilerin %60'ından fazlası doğru değil bir kere. Şimdi bu noktada neye bakıyoruz? Ne kadar doğruyla biz muhatap oluyoruz? Çünkü beynimizi bir buzdolabı gibi, bir bilgisayar gibi düşünebiliriz. Her gün oraya koyduğumuz şey ertesi gün bize geri verilecek. Buzdolabının kapağını açın, içine bir tane çürük elma koyun. Çürük elmayı geri alırsınız. Sosyal medyadaki o çürük ve doğru olmayan bilgileri zihnimize doldurduğumuzda işte içi çürümüş gıdalarla dolu bir buzdolabına benziyor beynimiz. Neden buzdolabı örneğini verdim? Bu da çok ilginçtir. Çünkü Aristo binlerce yıl önce beyni buzdolabına benzetmiş, kanı soğutmaya yarayan bir organ diye tanımlamıştı. O da öyle bir küçük anı size.